Yürüyen heykellerle aynı müzedeyim ben. Konuşan mumyalara kimden söz edeyim ben? Fikren işkencedeyim, ruhen cezadayım ben. Korkaklığın sükutu kol geziyor her yerde. Sanki tek başımayım, tek kişilik mahşerde. Putların gölgesinde dans eder akbabalar. Söz sokakta dolaşır, öz zindanda çabalar. Atılan ucuz safra selamlar, merhabalar. En temiz topraklara gül eksem mantar biter. Yollar sırat köprüsü, durmak düşmekten beter. Kaybettim mesafeyi, zamandan uzaklaştım. Sevgi diye sarıldım, isyanla kucaklaştım. Ne kendimden kurtuldum, ne kendime yaklaştım. Toprağın üstü mezar, zevke dalmış ölüler. Can sıkmaya yetiyor canlı kalmış ölüler. Fuhuş yuvası sanki en görkemli binalar. Çamur evlat doğurur taş yürekli analar. Resmen hak tevzi eder hakkı boğan canavar. Koşanlar, yarışanlar, dehşet ötesi dehşet. Akıl karaya vurdu, gırtlağı geçti vahşet. Meydanlar tıklım tıklım, caddeler salkım saçak. Kölelik histerisi yayılmış köşe bucak. 50 tane hokkabaz, 50 milyon oyuncak. Müdür ve müdüriçe müzenin bekçileri, aferine çalışır düzenin bekçileri. Mülkü kazanan ayrı, tasarruf eden ayrı. Hisseler neden farklı, hak, hukuk neden ayrı? Hasta yaşar deniyor, baş ile beden ayrı. Mantık yürütmek yasak, itiraz eylemek suç. Neşe, eğlence cinnet, yatıp uyumak korkunç. Güvenmek aldanmaktır, ölçü tartı izafi. Mert, namert, güzel çirkin, eksi artı izafi. Çoğunun cebindeki kimlik kartı izafi. Kim kimdir, kim kim değil, anlamak ve bilmek zor. Oynanan komediye gül diyorlar, gülmek zor. Figüran heykeller var kül tablası boyunda. 700 göbek atar dakikalık oyunda. İşlenen her günaha kurt da ortak koyunda. Kalmışım ara yerde, tozdayım, dumandayım. Kirli bir mekandayım, iğrenç bir zamandayım. Kirli bir mekandayım, iğrenç bir zamandayım.